1 milyondan fazla üniversite mezunu genç işsizken sahte diplomalarla, sahte ehliyetlerle, sahte belgelerle bir yerlere gelenler. Sahte et, sahte içecek, sahte gıdalar, sahte aşklar, sahte dostluklar, sahte mutluluklar ve en acısı sahte insanlıklar. Gerçekten bu kadar mı sahte olduk? Her şeyin sahtesi var. Ama ya gerçeği nerede? Çünkü biz düşünen bireyler değil, sadece itaat eden kalabalıklar yetiştiren bir sistemin içine sıkıştık bilimden uzak, nesnelliği yitirmiş, ağlakı geri plana atmış bir eğitim anlayışıyla nereye varabiliriz ki? Sahicilik cesaret ister. Gerçek olmak, yalnız kalmayı göze almak ister. Ama unutma, saate olan her şey geçicidir. Gerçek olan ise zamanla değer kazanır. Eğer bir gün gerçekten toparlanacaksak, bu ancak bilimsel, ağlaki, felsefi ve objektif bir eğitimle olur. Çünkü ancak böyle bir sistem hem insanı hem toplumu ayağa kaldırır. Dönüş, içimizde başlar ve bu dönüş seninle başlayabilir gerçeği aramaktan vazgeçme